Merhaba Merkürcan, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk Evrenciğim. Kova burçları da önemli değişimlerin eşiğinde olan bir burç yine. Gene hepsi gibi Jüpiter'le başlayalım istersen. Yılbaşında Jüpiter 3. evlerine ilerleyecek. Kardeş, kuzen, komşular gibi yakın çevreleriyle ilgili bir alandır burası. Bu anlamda bolluk, bereket enerjisi içerecek. Yani daha çok onlarla görüşebilirler, bu yakınlarıyla görüşmeleri artabilir. Onlardan maddi manevi bazı faydalar sağlayabilirler. Yolculuklarında artış olacaktır bu süreçte. Daha çok yolculuk yapacaklardır muhtemelen. Eğitim hayatlarıyla ilgili bazı güzel, olumlu etkiler olabilir eğitim çağında olanlar için. Yeni bir okula ya da bir kursa başlayabilirler. Gene ticaretle uğraşan kovalar için işlerinde bolluk, bereket olacaktır bu süreçte, genişleme olacaktır ya da bu alanda düşüncesi olanlar bunu hayata geçirebilirler, ticari faaliyetlere başlayabilirler. 16 Mayıs'tan sonra ise 4. evlerine ilerleyecek. Daha çok yuva aile alanında etkin olmaya başlayacak ondan sonra. Ailede huzur, bolluk, bereket artacaktır. Yine bir gayrimenkul sahibi olabilirler bu süreçte ya da daha büyük ve geniş bir eve taşınmaları ihtimal dahilinde olabilir. Yine evlerini güzelleştirmek, dekorasyon değişikliği yapmak, daha keyifli, daha hoş bir hale dönüştürmek de bu transit sürecinde mümkün olabilir. Satürn transiti zaten son 2 yıldır Kova evlerinde misafir ettiler Satürn'ü. Satürn transitinden etkilendiler bu süreçte. Tutulmalar da onlara kare teşkil eden bir boğa akrep aksında olduğu için geçtiğimiz 2 yıl muhtemelen kovalar için de zorlu bir süreç olmuştur. İlk 2 ayında 2023'ün yine kovanın son günlerinde doğanlar için Satürn transiti geçerli. Onlar etkilenecekler. Daralma, bunalma, kısıtlanma, bazı imtihanlar, engellerle karşılaşma anlamında depresyona eğilimli olma gibi durumlar yaşamış olabilirler. Dediğim gibi son derecesinde olanlar için de bu ilk aylarda bu etkiler halen geçerlidir. 7 Mart'tan sonra ise Satürn onların para alanına ilerliyor. Bundan sonraki imtihanları Daha çok parayla ilgili meselelerde olacaktır ama dediğim gibi ay düğümlerinin yavaş yavaş burç değiştirmesiyle o eski gergin etkilerden de bir anlamda kurtuluyorlar kovalar. Hem Satürn kovadan uzaklaşınca hem ay düğümlerinin yer değiştirmesiyle geçmişe baktığımızda önümüzdeki sürecin onlar için daha rahat ve kolay olacağını söyleyebiliriz yine de. Ama parasal anlamda para kayıplarına karşı yine de dikkatli olsunlar. Ciddiyetle yaklaşsınlar, üstlerine düşen şeyleri yapsınlar bu anlamda. Hani risk almasınlar çok fazla diye tavsiye etmek isterim. Plüton'un burç değiştirmesi yine tabii kovalar için son derece önemli. Bir Plüto transiti kapıda. Özellikle işte bu yılın Mart ayından itibaren Haziran'a kadar olan dönemde kovanın ilk derecelerinde doğmuş olanlar, yani 21, 22, 23 Ocak gibi erken tarihlerinde doğmuş olanlar ya da ilk derecelerinde yükseleni olanlar, gene yükselen kovalar bu etkiyi hissederler. Oğlak Burcu'nda değindiğimiz gibi derin ve önemli bir değişim, dönüşüm sürecidir bu onlar için. Hayatlarındaki birçok şey değişebilir, çok önemli unsurlar değişebilir. Bunun sonunda önemli bir güç de elde edebilirler ya da gene haritalarının durumuna göre otoriter bazı kişiler ya da odaklardan baskı da hissedebilirler. Dibe de vurabilirler bu süreçte ama Plüton'un sembolü küllerinden yeniden doğmaktır. Adeta bu şekilde dibe de vursalar küllerinden yeniden doğmalarına, bir metamorfoz geçirmelerine sebep olacak değişiklikler olabilir onlar için. İmtihanlarının kolay olmasını dilerim bu etki altında olanlar için. Ay düğümlerinin 4-10 aksından 3-9 aksına geçiyor kovalar için. Onlar için gene temel konulardaydı değişimler tutulmalara bağlı olarak. İşte kimisi yer değiştirmiş olabilir, kimisi iş değiştirmiş olabilir, ebeveynleriyle ilgili bazı sıkıntılar yaşamış olabilirler ona bağlı olarak. Bu etkiler artık sona eriyor bu sene itibariyle. Bundan sonra daha çok yakın çevre ve uzak çevre konuları, işte akrabalar veyahut yolculuklar, eğitim hayatı devam edenler için eğitimle ilgili değişiklikler kapıda bundan sonraki 1-1,5 yıllık süreç içerisinde.
Venüs 4-27 Ocak tarihleri arasında kovaların birinci evlerinde olacak. Yani onlar için sevgi, aşk, güzellik açılarından şanslı bir tarih bu tarih. Yeni bir aşk girebilir gündemlerine, yeni birisi girebilir. Evlilik kararı gibi güzel gelişmeler olabilir bu süreçte veyahut fiziksel değişikliğe gidebilirler imajlarıyla, dış görünüşleriyle ilgili ve <clears throat> memnun kalacakları sonuçların ortaya çıkabileceği bir tarihtir bu tarih aralığı. Aynı şekilde 11 Nisan 8 Mayıs arasında da 5. evlerinde olacağı için yine sevgi, aşk konularında şanslı oldukları yılın ikinci bir periyodu da bu süreçtir. 5. evlerinde geçtiği süreçtir. 27 Ocak'la 21 Şubat arasında da parasal anlamda şanslı oldukları bir dönem. Para evlerinde bir bolluk, bereket, rahatlama ve buna bağlı, buna yol açacak olayların meydana gelebileceği bir süreç olacaktır, <clears throat> olabilir. Kova yeni ayı 21 Ocak'ta olacak bu sene. Hemen 1-1,5 derece civarında kovanın ilk derecelerinde olacak. Özellikle işte ilk 10 gününde doğmuş olan kovalar bu enerjiden daha kolay faydalanabilir. Bir yeni bir şeye başlamak istiyorlarsa bunu takip eden, 21 Ocağı takip eden günlerde bu ivmeden yararlanabilirler. <clears throat> Yeni başlangıçlar yapabilirler. Daha kolay yol alacaklardır bu tarihi takip eden süreçte. Kovalara da iyi bir yıl diliyorum.